Hocam yirmi dokuz hafta oynandı.
Evet.
Şöyle bir baktım girmeden sizde e, fikstüre. İki takım da kıyasıya yarışta birer kere mağlup olmuşlar. Bu gerçekten başarı değil mi hocam? Üst düzey majör liglerde de bu çok kolay bir şey değil işte.
Kesinlikle.
Atıyorum City, Bayern Münih ki Bayern Münih bu sene çok farklı bir <laughs> şeyde, şeyde bir performansta.
Tabii.
Önemli değil mi hocam? Birer tane mağlup. Fenerbahçe Trabzon'a mağlup olur kendi sahasında. Galatasaray gider yanlış hatırlamıyorsam Hatay'da Hatayspor'a mağlup.
Hata. Doğru.
Başka mağlubiyetleri yok. Direkten döndüler. Onu söylemek lazım. Bugün Fenerbahçe'yle konuşacağız, yapacağız. Önce Galatasaray'la açıyorum.
Hı hı.
Sana zor bir soru sorabilir miyim hocam?
Tabii ki buyurun.
Ligle ilgili Galatasaray'a gelmeden evvel. Bana gol kralı listesini sayabilir misin golleriyle? İlk beşi.
İ- İlk beşi. E,
Ben sayamadım, o yüzden bakıyorum kağıtları buluyor. Evet.
bir Dzeko.
Kaç gol?
on yedi.
<laughs> Ne yapalım, doğru yanlış mı? on sekiz gol. Evet yanlış.
on sekiz mi? on sekiz.
iki.
iki e, Mame Thiam.
M ile başlıyor ama ama Thiam değil.
E, Manay.
<laughs> Yok yok, Mauro Icardi.
Mauro Icardi.
Ama Ma Mauro diye bilmiyoruz. Icardi diye biliyoruz.
Icardi.
Nihat, Nihat, evet, Nihat Kahveci'nin deyimiyle Icardi.
M, M dedi. Evet. Bir daha söyleyin.
Icardi.
Icardi.
on beş gol Icardi.
on beş gol Icardi.
Ama dediğiniz gibi e, Mame Thiam da on dört gollü.
on dört.
Anadolu'daki gol krallarını ben biraz daha değerli buluyorum hocam ya.
Tabii.
Değil mi?
Doğru.
Yani şey olarak ve Rey Manaj'ın Sivas'ın on beş golü var. Böyle maç. Peki şeyde e, asist, asist kralı kim olabilir?
Ee, bir Tadic.
İki Tadic ama
Mertens bir.
Mertens de iki şey. E, Haris Hajradinovic var Kasımpaşa on üç asist.
Hajradinovic doğru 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 doğru.
Evet. O hakikaten çok şey.
Doğru. Doğru.
Ama Tadic eleştiriler oldu. İşte inmeler çıkmalar ama asist kralı ki en büyük hikayesi oradaki servisleridir Tadic'in değil mi?
Evet.
Tadic de asist kralı. Şimdilik bakalım, daha dokuz maçımız var. yirmi dokuz maç sonunda yine iki puan farkla lider Galatasaray ve senden şunu merak ediyorum. Çok güçlü bir Rize maçı oynadı, iç saha maçı oynadı. altı ikilik görkemli bir skor, yüksek skorlu, e, rahat bir galibiyet aldı altı iki. Bu son dokuz haftaya girerken bunu Fenerbahçe ile de bağlayacağım.
Hı hı. Hı hı.
Artık haftada bir oynayacak Galatasaray var.
Hı hı.
Ve bugün itibariyle, şu an itibariyle bir Avrupa bir lig oynayacak Fenerbahçe var. Bir baksana hocam, çünkü şöyle söylüyorum. Bir hafta maç oynamış Galatasaray geldi, altı iki yendi Rize'yi kendi sahasında.
Hı hı.
Doğru mu?
Doğru.
Fikstür sıralamasına göre kriter alırsak daha zorlu maç göreceli olarak Pendik'e göre.
Doğru.
Fenerbahçe Perşembe Pazar oynadı dört bir ama zar zor seksen yedinci dakikada.
Doğru.
Bu dokuz haftayı nasıl etkileyecek?
İşte böyle. Böyle. Bu hafta ilk e, tab- tabii ki ilk etkilerini gördük aslında.
Olacak mı? Bunlar yaşanacak mı hocam?
Türk takımları e, fizik olarak ve organizasyon olarak Avrupa'daki muadillerin epey gerisinde. Bunu Galatasaray Sparta Prag, Galatasaray Kopenhag eşleşmelerinde gördük. Fenerbahçe'nin bazı eşleşmelerinde grupta garantiledikten sonra olsa da gördük. Beşiktaş'ta zaten tamamen bunu gördük. Türk takımları, Türkiye Ligi takımları daha doğrusu, Avrupa'da bir organizasyon konusu karşısında bocaladılar. Fizik olarak zaman zaman bocaladılar. Rakiplerinin altında kaldılar. Şimdi bunun Türkiye Ligi'ne de yansımaları mutlaka oluyor. Türkiye Ligi tempo bağlamında zaten hakemler müsaade etmiyorlar. Yani düdük var. En büyük aparatları düdük, en büyük enstrümanları düdük.
Çalınması zorunlu aparat değil mi?
Müzisyen gibi tabii çalınması zorunlu. Yani müzisyen gibiler. Ee, sürekli üflemeli o sazı çalmak zorunda hissediyorlar kendilerini.
Ya tabii.
Sürekli oyun duruyor. Burada tempo başka bir şey ama Avrupa'ya git gel yaptığınızda etkileniyorsunuz.
Sebep çok net bir soru cevap gidebilir miyiz bugün?
Tabii ki buyurun.
Sebep gerçekten çok faul olması mı? Yoksa hakemler, sadece bu değil değil mi?
Sadece bu değil. Değil, değil.
Hakemlerin nasıl ifade? Titrek.
Titrek. Doğru tabir bu.
Titrek bir psikolojiyle en küçük şeyi risk almadan atlatmaya çalışmaları düdükle.
Hı hı. Hı hı. Doğru. Üç.
Aman, aman bana bir şey olmasın değil mi?
Evet.
Aman benim üzerimden geçmesin bu oyunun e, şeyi, hikayesi. Böyle yapılır mı hakemlik? Kolay mı hocam?
Yok öyle yapılmaz. Üçüncüyü de söyleyeyim.
Lütfen.
Ee, pek top oynamaya vakitleri olmamış gençliklerinde, çocukluklarında. Çünkü pek topu biliyor gibi de gelmiyorlar bana. Sürekli hakeme çarpan paslar, nerede duracağını bilmeyen, oyunu okuyamayan e, hakemler görüyoruz maalesef. Tabii ki bunu şuradan sıyırmıyorum. Hakem kalitesi ortalama insan kalitesi kadar Türkiye'de.
Hep söylersin bunu.
Yani hep söylerim ve söylemeye devam edeceğim. Öyle olacak. Zaten insan kalitesini yükseltmeden hakem kalitesini yükseltme şansınız yok. İnsan kalitesinden kastım sadece topu tüfeği biliyorlar bilmiyorlar konusu değil. Güçlü, iradeli, kararlarından emin, yaptığı işi işe vakıf,
Bazen kaybetmekten korkmadan, eleştiriden korkmadan.
eğitimli, eğitimli, ce- cesaret gerekiyorsa cesaretle pozisyonun üstüne gidebilen, e, muhatabının üstüne cesaretle gidebilen, düdüğü kibarca değil sertçe üfleyebilen, enstrümanına hakim.
Evet.
E, biz neysek, biz ne kadar yorumcuysak hakemler de o kadar hakem. E, bu, kendimizi sıyırmıyorum ama e, hakikaten etki ediyorlar yani, onu da görüyorum. Ya. Tempo bağlamında da ciddi etkileri var.
Tamamdır dediğimiz o kadar az maçın sonunda hakem performansı görüyoruz ki. Galatasaray özelinde konuşalım yine hocam.
Hı hı.
altı iki.
Evet.
İç saha. Zaten güçlü bir iç sahası var Galatasaray'ın, kabul edelim.
Çok.
E, bu hafta neler yansıdı sence?
Hocam önce şundan başlayayım. Şimdi bu hafta e, Uğur Sever kardeşimiz, e, burada çok başarılı bir arkadaşımız ve önümüzdeki yıllarda çok konuşulacak bir e, isim. E, mesleki başarılarıyla çok tanınacak bir isim. Şimdi çok tanımıyorlar ama önümüzdeki yılda tabii hepsi öyle pırlanta gibi.
Umarız. Burada birçok arkadaşımız var öyle bence.
Uğur Sever şeye gitti, maça akredite oldu ve gitti. Döndüğünde sordum ne gördün diye. Şunu gördüm dedi. Maç başladığı andan itibaren, yani maça yirmi dakika kala çakılıydı dedi stat. Yani Rams Park çakılıydı, full, yani kapalı gişe. Ve yirmi dakika kala bütün koltuklar doluydu. Bu bir dedi. İki dedi, maç başladığı andan itibaren Galatasaray taraftarı her pozisyona çok doğru tepkiler veriyor dedi. Geçen hafta şeyi anlatmıştım. Galatasaray taraftar transition yapıyor diye. Yani savunmadan hücuma, hücumdan savunmaya geçiyor dediğimi hatırlarsınız.
Beraber takımla geçiyor. Evet tabii tabii hatırlıyorum.
Uğur Sever beni destekleyecek e, nitelikte bir şey e, gözlem aktardı. Başladığı andan itibaren taca bile çıksa ya kendi oyuncusuna ya işte hakeme ya rakibe en doğru tepkiyi veriyorlar. Futbolu biliyorlar dedi.
Bunu çok Premier, Premier Lig'de çok görürdük bunları değil mi hocam?
Tabii.
Yani taca, korner, her küçük türlü futbol aksiyonuna tepkisel bir katılım.
Tabii. Evet. Ee, Uğur Sever bunları anlattı. Bence önemli notlardır bunlar.
İç saha için, iç sahayı hissetmek için.
Yani çünkü ligin finalini oynamak da biraz seyirciyle daha fazla mümkün. Yani hep söylüyorum ya Galatasaray ligin finalini daha farklı oynuyor diğerlerinden diye.
Herkesten daha iyi oynuyor.
Şimdi Uğur Sever bunu aktardı. Ben gözlemlerimde yanılmadığımı gördüm. Dönüyorum maçtaki gözlemlerim. Üç tane ilk vardı. İlklerin yaşandığı bir maç oldu. Bir, Köhn dördüncü maçında ilk golünü attı. Sinyalleri veriyordu ama.
Bana göre dört dört iyi oynadı hocam.
dörtte dört iyi oynadı.
Değil mi?
Hücum, hücum tarafını zaten çok etkili oynuyor.
Evet.
Ee, anahtar pasları vardı, gol, gole götüren e, pasları vardı, asistleri ama asisti veya ama vuruşları da vardı. Gol at, atacağını hissettiriyordu. Zaten geçmişinde var. Bundesliga ikide yani bir devrede altı gol sol bek için ciddi rakamdır.
Tabii.
Ee, hücum istatistikleri zaten güçlüydü. Bu hafta ilk golünü attı. İki, yetmiş üçüncü maçında ilk golünü attı Torreira.
Torreira. Golcü, golcü Torreira.
Lig maçı olarak. Evet. Evet.
<laughs> Golcü Torreira.
<laughs> Bu da bir ilkti. Üçüncü ilk Kerem Demirbay kendi spor yaşantısındaki, profesyonel futbol hayatındaki ilk hat-trick'ini yaptı. Bir üçleme yaptı, evet.
Öyle miymiş? Almanya falan dahil hepsi.
Almanya falan dahil.
Hat-trick.
Kendisi de söyledi maçtan sonra. Bu arada maçtan sonraki demeçleri çok beğenilmiş. Bana da evde izlettiler. Şeyi, hocam öyle çok kendini ön plana çıkarmaya çalışan bir çocuk değil kimlik olarak.
Ne, ne ifade yani ne? Hatırlıyorsanız. Hı hı. E dayı hocam, dayılar yani dayı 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 lakabı birazcık böyle kendinden çok bahsetmez hocam dayı.
Birincisi bu. Evet. Evet.
Ha.
Yani o takımdaşlık şeyi iyi.
Hakikaten uzun süreli bir form durumu var hocam değil mi?
Rakibe
Bir ayı geçen çok süreli bir oyunu var yani.
tabii var. Bir aydır önemli performansı var. İki, Icardi'nin yaptığı jeste bir karşılığı var röportajında. Icardi penaltıyı ona veriyor, hat-trick yapsın diye.
Hı hı.
Onu anmadan geçmiyor. Ee, teşekkür ediyor Icardi'ye. Üç, rakibine saygı gösteriyor. Rakiplerine saygı gösteriyor. Olumlu, ağırbaşlı bir sporcu tavrı gösteriyor. Ben saha içinde de ağırbaşlı bir Kerem Demirbay görüyorum. Bir de çok eski tanıyor olmaktan dolayı mutluluk duyuyorum. Ben daha önce anlatmıştım.
Ee, ta iki bin on üçe gidiyoruz hocam.
Kaç sene gidiyoruz geriye? Evet, bir on seneye geçkin.
iki bin on üçün Mayıs'ına Mayıs'ına gidiyoruz.
on sene geçkin.
iki bin on üçün Mayıs'ında onu e, sahada görmüştüm. Genç takımda oynuyordu, Oberliga'da oynuyordu o dönemde. Oradan itibaren takibi aldım. Hoffenheim'deyken bayıldığım bir oyuncuydu. Onu böyle başarılı görmek de benim için mutluluk verici. Yani sanki kendimiz keşfetmiş gibi şey yapıyoruz. E, mutluluk duyuyoruz böyle şeylerden.
Uzun süreli böyle onların gelişimini görmek hakikaten keyif, keyif, keyif veriyor.
E, görme tabii küçüklüğünden biliyoruz çocuğu yani.
Çünkü şunu hatırlıyorum mesela senle konuştuk biz, geldi. İlk Kayseri maçı sanırım oyuna girdi.
Hı hı.
Ya dedim Kemer Demirbay dedim, Kemer, sana sordum yani sen hakim olduğu için bana bahsettiğin için. Kerim dedim, Demirbay dedim yani. Ne, ağır gibi geldi bana. Sen dedin ki fizik olarak daha hazır değil hocam. Yani ayak iyidir dedin.
Ha.
İstediğin yerlere oynar. Ha ha falan derken işte bu iki ay, şu bir buçuk aylık hakikaten, çünkü bir takımda sen de bilirsin hocam. Tamam bu bir takım oyundur, on bir on bir oyundur.
Hı hı.
Ama dönem dönem oyuncuların form durumları oyunda daha baskın ortaya çıkar.
Evet.
Ve ihtiyaç vardır.
Doğru.
Mesela Kerem Aktürkoğlu da biraz daha düşüktü bu maçta. Takım oyunun en büyük şeyi birbirlerinin yerine o performansları desteklemektir.
Evet.
Kerem'in bu çıkışı bence çok değerli.
Kesinlikle.
Ve orta sahayı gerçekten iyi yorumluyor hocam. Bakın oynamak ayrı bir şey.
Tabii.
İyi yorumluyor.
Doğru.
Doğru mu hocam?
Siz de iyi yorumladınız. Doğru tarif ettiniz oyuncuyu.
Evet. Yani sizden de biraz destek alarak. Çünkü evet. Emindin sen hocam. Ya dedim hani ben sorguluyordum Kerem'in performansını. Sen çok şeydin.
Ee, emindik. Bir iyi performansı var. Kenar serbest vuruşlar, kornerler, çok etkili servisleri var Kerem Demirbay'ın. Üç tane gol attı. Sparta Prag maçına gol atmıştı. Geçtiğimiz haftalarda gollere katkı yapmaya başladı. Ee, enteresan anahtar paslar attı. Ee, dolayısıyla iyi bir form var. Epeyce de defansif iş de yapmıştı. Son bir, bir buçuk aydır. Neticede hak ettiği bir e, performansı göstermeye başladı. Hak ettiği övgüleri almaya başladı.
Galatasaray için de çok önemli ve değerli.
Ben daha da iyi olacağını düşünüyorum. Hı hı. Yani tabii ki her hafta üç hafta onu söylemiyorum. Ama oyuna katkısı artarak devam eder, öyle tahmin ediyorum. Bana Hoffenheim'deki, daha Leverkusen'e gelmeden önceki Nagelsmann dönemindeki e, ho, tabii Nagelsmann'la işte Nagelsmann'ın ilk çıkışı zaten Hoffenheim.
Şeyin çalıştı mı Nagelsmann'la? Falan.
E, orada tabii o döneme denk geldi.
O döneme denk gelir yani.
iki bin on altı on yedi sezonunda birlikte çalıştılar. Ondan sonraki sezonda birlikte çalıştılar. E, o en iyi, en pırıltılı sezonunda o dönem yaşadı ve e, konferans, e, Konfederasyon Kupası, Dünya, yani mini Dünya Kupası deniyor ya.
Hı hı hı.
Onun için Alman milli takımına çağrıldı e, o dönem. O performans çağıttırdı onu Alman milli takımına. Şimdi o noktaya doğru tekrar geliyor gibi görünüyor Kerem Demirbay.
Ha, tabii oraya, oraya çıkam, çıkabilmek de çok önemli bir şey.